Ağrının sızının yerini tarif ediyor biri. Sabahları yanlışlıkla uyandırılmış, sütü olan boynuna kaşkol sarıp bir prensin sarayında hiç. Çeşitli ipekler içinde asla, burnunda sızım sızım aşk acısı. Kağıtlar, dosyalar taşıyıp esprilerini kucaklıyor Şakir Bey'in. Sen bu değilsin. Anan bunun için bacaklarını açıp ahlamadı. Belli ki aklın karışmış, tenini kekik çayını yatırıp nefis haplar, vitaminler yutmalısın. Seni tüfeklerle değil, ofansif markalarla mağlup etmişler. Belli ki hiçbir kışın aslan şarkısı değilsin. Belli ki etkin bir dış politikan da yok. Belediyenin ücretsiz salonlarından ayrılmalı, Doktor Esmer Hanım'a kalbinin yerini sormalısın. Ya da buna benzer ortalama bir oğlan bulup kahraman dudaklarını öpmeli. Tamam, öpmek biraz sürpriz olabilir. Aslında eline iki şiş alırsın. Tuhafiyeden birkaç top ip. İsli isli bakarsın önceleri. Peki canım der arkadaşların. Öyle der arkadaşlar. Günlerce düşünürsün. Özgür beni neden aramadı? Dersin kendi kendine. İşte burası çok katlı evlerin hüznü, işte burası döviz kurları ve hiç düşmeyen dolar endeksi ise söyleyip, boynuna ilk şişi yiyen mavi bir ipe olan olmuştur artık. İlmeklere söylenirsin, biri var, mesela adı A. Pencereden bakar çok hüzünlü. Kim bakmıyor ki pencereden? Kim el ele geçmiyor ki buradan? Babam geçmez mesela. Onun İstanbullularla da pek işi olmaz. Kader filmindeki piçi hatırla. Şanslı üç numara saçlı, sana buna benzer şeyler anlatırım da. Sana peynirli çörek, sana Avusturya kampı, sana kruvasan, sana moda dersleri, sabah saatleri ve americano, çevirileriyle değil belki bir şiiriyle Oruç Baba, sana buna benzer apar topar hastane caddesi, laps lapıldak gülüşler ya da dur neydi yine pazartesi sabahı elinde cep aynanla, seni Ford Focus'a binerken, seni elinde boyalar sürerken, seni buna benzer düşündük. Kabul ediyoruz. Şeytanın çok çalışkan, dördüncü katında sakin sakin oturtmuyor. Yeşil oğlu yeşil gözlerini kısar gibi, göğsünün tam ortasından gelen bir ses gibi.